Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Rabiş'in bağ evine. Rabiş ne yapıyor? Karnıyarık yapıyor. Önce şu makineyi bir kapatayım. Sesi çok çıkmasın. Rabiş karnıyarık yapacak. Patlıcanlarımı güzelce soydum, yıkadım, tuzlu suda beklettim. Tekrardan yıkadım. Şimdi kızartacağım arkadaşlar. Soğanımı doğrayayım hemen. Şurada bir tane küçük poşet alayım. İşe gideceğim. Gitmeden yemeklerimi yapayım, öyle gideyim. Benim ufak afacan uyuyor. Bugün izinli. Uyusun biraz. Benim de dışarıda işim vardı arkadaşlar. Toplantım vardı. Gittim geldim. Çok güzel geçti. İleriki zamanlarda daha da güzel olacak inşallah. Şimdi yemeğimi yapalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Ben bir e, fabrika, bir ev, bir bahçe koşuşturmayla benim hayat gidiyor böyle. Oy. Çok yağ koymayacağım patlıcan da çünkü kızaracağı için. Az bir şey yani soğanlar ölsün diye. Patlıcanlarımı kızartalım. Şimdi patlıcanlarımı kurulayım ben. Süzdürdüm ama yine de kurulayım güzelce. Çatır çutur etmesinler sonra. Bu sığmadı. Küçük mü acaba? Heh, bu sığdı. Aman devrilme, devrilme, devrilme. Seni hiç toplayamam, devrilme.
Şöyle baharatlarımı da çıkarayım hızlı bir şekilde. Çünkü zamanım kısıtlı arkadaşlar. Zaman bayağı bir kısıtlandı. Şuna kimyon doldurayım. Kimyonum kalmamış. Biraz karabiberim. Karabiberim. Öyle bir türkü vardı değil mi? Hop. Kızarın bakalım. Bir tane de sarımsak doğrayacağım. Sarımsak çok güzel yakışıyor çünkü karnıyarığın içine. Hop. Sarımsakların içleri geçiyor sanki. Pörsedi gitti. Oh, soğanlarım bir güzel pembeleşti. Bu kıyma çok olur mu acaba? Ee, dur bakalım. dört, beş, altı, yedi tane patlıcanım var. Artsın istemiyorum. Herhalde o yetecek. Kızlar yağmur durdu sonunda. Şu bahçem bir kurusaydı bahçemi ekemedim. Yağmurdan çamurdan bahçeye giremedim. Kurumasını bekliyorum vallahi. Kurusun da traktörcü bir daha gelecek demiştim ya size. Bugün etek giydim kızlar. Bahçeye falan çıkınca etekle pek çıkmıyorum.
Oh, bir güzel kavrulsun şimdi bu. Mis gibi sarımsak koktu. Mis mis. Şunu e, şöyle kaba koyalım da kıymayı. Sakın çatır çutur yapma. Bulaşıkları makineye doldurdum arkadaşlar. Şeyi sabah da kızartma yapmıştım. Aygazı silmedim. Dedim sıcakta kızartayım, öyle sileyim aygazı. Şunları kapaklarını kapatıp da kaldıralım. Ah! <laughs> Tripodu devireceğim. Kimse beceremez benim gibi. Hatta ben su da koyayım da pilav yapayım bir güzel. Daha sobada suyum varmış ılık. Kızlar çok yakında karşınızda gene olacağım. Güzel sürprizlerimle, güzel haberlerimle. Elhamdülillah. Hapşırmak için ta arkalara gittim. İç harcım hazır.
Hemen dolduralım mı? Arkam dönük oluyor size ya. Ben tripodumun yerini değiştireyim. Arkadaşlarım şöyle yanıma doğru alayım, bana yardım ederler belki. Hadi bakalım. Evet, tripodumu yanıma yakın aldım. Hadi yardıma gelin. Patlıcanların karnını oyuyorum, karnını. Vallahi kızdırmayın beni, oyarım karnınızı dermişim. <laughs> Bak oydum karnına. Hop. Mis mis. Üzerine de güzel bir salçalı sos. Yumuşacık olmuş. Pamuk gibi. Ben bunun yanına bulgur pilavı yapacağım. Şeker gibi bir aileyiz. Pirinç yiyip de şekerimizi fırlatmayalım. Bulgur pilavı yapacağım. Çorbam var dünden. Mercimek çorbam var arkadaşlar. Ben şimdi gece on ikide geleceğim için yemeğim hazır olsun. Ben de yer öyle giderim zaten. Bol bol dolduruyorum vallahi artmasın diye hiç. Gerçi arttığımız ziyan olmaz. İçine yumurta kırar yeriz. Hiçbir şey ziyan etmem. Tepsim de küçük geldi ama neyse. Sığdıracağız artık. Arkadaşlar ya YouTube'da öyle bir rahatlık var ki. Vallahi ya. Çok büyük bir rahatlık var. <laughs> Eskisi gibi değil. Ben böyle daha çok seviyorum. Böyle inanın çok rahat. Kafamız rahat ya. Vallahi kendimize geldik. Kafamız dinleniyor artık. Abuk subuk insanlarla uğraşmıyorum en azından. Bir de bulgur pilavı yaptım mı yanına bir de güzel bir cacık. Muhteşem gider değil mi? Hop.
Muhteşem, muhteşem. Ben bu işi biliyorum ya valla. En çok sevdiğim şey yemek yapmak. Evet, patlıcan nereye sığdıracağız? Şöyle atayım. Şimdi ben bunu fırına atarım arkadaşlar. Bu bir güzel fırında pişerken hemen aygazımı bir güzel silerim. Ama aygazı silmeden önce pilavımı da yaparım tabii ki. Var ya, ilk defa benim elim dengeli geldi. İlk defa. Hiç artmadı. Tam denk geldi ilk defa. Şöyle fazla koyayım şu artanlara, şey yapanlara da. Oh. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Nasıl? beş dakikada Beşiktaş. Kendime dakika tuttum arkadaşlar. Kaç dakikada yaptığımı ölçtüm. Çabuk yaptım. Aha. Güzel bir olay. Allah biber yokmuş evde. Biber almayı unutmuşum. Şimdi market uzak. Gitme şansım yüzde sıfır. Bugün de bibersiz olsun. Ne yapalım? Domates de olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi maydanozla da ben onu süslerim. İçine atmadım maydanoz. Üzerine süsleyeceğim. Hop. Kavanozda salça vardı arkadaşlar. Ben bunu güzelce sulandırmıştım. Onu dökeceğim. Ziyan olmasın.
Yani para kolay kazanılmıyor. Değerini bileceksin. Bak oldu bitti. Ben buraları toparlayayım. Pilavımı yaparken de görüşelim arkadaşlar. Birazdan. Arkadaşlar pilavımı da attım, pişiyor. Karnıyarık da burada pişiyor. Pişmek üzere hatta. Birazdan fişini çekerim. Yoruldum vallahi. <laughs> Yemek işim bitti. Bir cacık kaldı. Cacık yapacağım. Ee, işe gitmeye yakın. Şimdi hemen formalarımı ütüleyeceğim. Kıyafetlerimi hazırlayacağım. Ee, artık işe gece on ikide eve geliş. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Ay ne oluyor? Tripodum devriliyor. <laughs> Öyle bir yere koymuşum tripod gidiyor vallahi. Yarın e, inşallah bugün kurur bahçe, yarın bahçeyi eleteceğim. Ondan sonra güzelce e, ekeceklerimi, fidelerimi alacağım. Bu hafta yani pazar gününe kadar ekip bitirmiş olurum herhalde. E, bahçemle uğraşacağım. E, arka tarafa lahana ekmiştim, lahanalık yapmıştım. Orayı büyüttük. Oraya gene lahana ekeceğim. Çok bayağı bir büyüttük. Lahana fidesi dikmiştim yani tohumlara. Onlar çıkmışlar, şu kadarcık olmuşlar. Teyzeleri küçük küçük minnak minnak. Onları dikeceğim. Öyle e, bayağı bir bahçede işim var. Hadi gelin bana yardıma. Boşta olanlara. <laughs> Boştaysanız gelin bana yardıma. Hep beraber ekelim, biçelim, hep beraber yiyelim. <laughs> Bahçe büyük olunca öyle. Kabaklarım e, fidelenecek. Tabii ki ben tohum dikmiştim birkaç yere. Onları sökeceğim. Başka yerlere fideleyeceğim. Yani bu hafta şöyle başımı kaşıyacak zaman bulamayacağım herhalde arkadaşlar. Vallahi. Bakın eteğim nasıl olmuş. Eteğime bakın. Bugün böyle etek giydim. Etek giydim. Hep beni eşofmanla görüyorsunuz ya. Bu aralar etekle görün. Artık yaz geldi. Yaz geldi. Artık etek sezonları açıldı. Eteklerimi giyip işe gideceğim artık. Neyse arkadaşlar, ben şimdi pilavım pişsin. Patlıcanı pişmek üzere zaten. Güzel bir cacık yapayım. Karnımızı doyurayım. Formalarımı ütüleyeyim. Hazırlanayım. Bana iş görünüyor. Yapacak bir şey yok. Mecbur çalışmak zorundayız. Çalışmayana ekmek yok. Mücadele etmeyene ekmek yok. Hazır yatana ekmek yok. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Rabiş'te kalın. Ee, bu arada e, arkadaşlar e, bana yeni abone olan arkadaşlarımız var. Onlar da evime, güzel bahçeme, çiftliğime hepiniz hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Ee, bol bol desteklerinizi, like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kokulu kokulu öpücükler gönderiyorum. Beykoz Dereseki köyünden. Hoşçakalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Poyrazköy. Bizim denize geldiğimiz yer burası. Bizim eve on dakika mesafede.
Burası da yakın. Fener de yakın bize. Yani denize girmek için biz Poyraz'da da giriyoruz. Fener'de de giriyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle denizin yanına doğru gidelim. Bakın burada hep evler var. Buralar çok güzel. Şu ileride giriyorduk. Orayı hep liman yaptılar. Bu tarafta artık giriş yeri bu taraf oldu arkadaşlar. Bakın. Bu tarafta giriliyor artık. Önceden şu tarafta giriyorduk. Orayı liman yaptılar. Yani ben Beykoz'a taşınmadan önce de biz buraya yeğenlerimle falan hep denize gelirdik. Bak aileler gelmiş piknik yapıyorlar, ne güzel. Bak şurada plaj var. Beyaz masaları falan görüyordursunuz. Orası plaj. Burada da giriliyor. İleri değil yani, bayağı bir ileriye kadar gidiliyor. Buranın denizi çok güzel. Bakın orada plaj var. Plajda giriyoruz genelde. Duşu falan her şeyi var. Bakın kayalakların dibinde. Şu arada koylar var. Şu arkada. Orası da çok güzel. Suya bakalım ısınmış mı? Haydi bakalım. Oo, ısınmış vallahi su. Oo. Denizin dibi tertemiz bakın. Islanmayayım. İşe gideceğim şimdi. Buraya servis almaya geldik arkadaşlar servisle. Bugün ilk ben bindim. Dedim Poyraz'ı gezeyim. Bakın ne kadar güzel. Ay şimdi denize giresim geldi. Bakın burası üçüncü köprü arkadaşlar. Hemen üçüncü köprünün eteğindeyiz. Biz bir kez merak etmiştik orayı. Köprü ilk yapıldığı sene. Şöyle şu koylar var ya, oradan ağrı yürüdük de arkaya köprünün dibine kadar gitmiştik. Arkaya doğru ormanın dibinden ağrı yürümüştük.
Oğlum çok güzel buralar. Şu yukarıdan kuş bakışı çıkıyorduk, tepeye bakıyorduk. Burada benim iki tane arkadaşım var. Burada oturuyorlar, evleri burada. İş arkadaşım. İnşallah yazın hep beraber buradayız. Yazın dörde kadar çalışırız. Sabah sekiz dört olduğumuzda direkt geliriz buraya. Biraz da beni görün ya. Dur çevireyim. <laughs> Biraz da beni görün. Pembişlendim bugün. Bakın pembiş etek giydim. Pembiş tişört. Pembiş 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 kız oldum bugün. Gidelim. Servis saatimiz yaklaşıyor sanırım. Arkadaşlarımı bekletmeyelim. Ay çok güzel vallahi, hiç gidesim yok ya. Hiç olmasa şurada bir semaver yakardım. Neyse azıcık havalar ısınsın. Burada semaver yakabiliriz. Buraya çadır kuruyorlar arkadaşlar. Burası genelde hep çadır. Bura komple böyle çadır kuruyorlar yazın. Yazın çekerim inşallah. Yazın misafirlerimi buraya getiririm. Eve çok yakın. Direkt buraya geliriz. Diğer tarafa da gideriz. Servise binip buraya da gelebiliriz. Diğer tarafa gittiğimizde oraya servis yok. Ee, evin önünden otobüs geçiyor. Otobüse biner ya da arabaya. Bizim kendi arabamızla. Hop on dakikada Fener'de. Hop on dakikada Poyraz'da. <laughs> İki denizde yakın. <clears throat> Buranın bir özelliği <clears throat> burada duş falan alabiliyorsun. Plaj var. Bizim öbür gittiğimiz yerde plaj yok. Giyinme yeri falan biraz sıkıntılı. Orada da e, duş alamıyoruz maalesef. Burada duş alıp da çıkabiliyoruz. Burası o yönden çok rahat. Çok güzel buralar.